Böyle kaliteyi ancak rüyanızda görürsünüz. Yaşam alanlarınızın modern, şık ve estetik görünmesini istiyorsanız adresiniz Rüyam Perde. kırk yılı aşkın tecrübe, yenilikçi, kaliteli ve uygun fiyatlarla yüzlerce perde çeşitleri, profesyonel hizmet anlayışı ile keşif ve montaj. Siz hayal edin, biz yapalım. Rüyanızda buluşmak dileğiyle. Rüyam Perde, sizin rüyanız.
Işık mı, aydınlatma mı? Seçiminiz aydınlatma ise adresiniz Deniz Aydınlatma olmalı. Yeni nesil avize çeşitleri, iç ve dış mekan aydınlatma, kaliteli ürün, uygun fiyat, kurulum ve montaj hizmetleri. Deniz Aydınlatma, denizden gelen renginiz. Değerli izleyenler, herkese iyi günler. Bugün yirmi dört Mart iki bin yirmi bir. Ee, Sinop'ta neler oldu, neler yaşandı son yirmi dört saatte? Yine tekrar hep birlikte üzerinden geçeceğiz, bakacağız neler olmuş bu mutlu kentte. Ee, ilk canlı yayınla bağlanacağız. Ee, bir canlı yayın bağlantımız olacak. Malumunuz koronavirüsüyle ilgili bazı S T K'lar geçtiğimiz haftalarda bir bildiri yayınlamıştı. Dolayısıyla yetkililerden açıklama geliyor, bakanlıklardan açıklama geliyor. Bu anlamda biz S T K'ların da e, görüşlerine çok önem veriyoruz. S T K'ların da e, görülmeyen bazı noktaları, ince noktaları gördüklerini düşünüyoruz. E, bu bağlamda yine bir canlı yayın bağlantısı olacak. Sinop Eğitim Sen Şube Başkanı Merve Canel hanımefendi ile konuşacağız. Sayın Canel,
Merhaba Deniz Bey.
merhabalar. Öncelikle e, koronavirüsüz e, günler e, diliyorum sizlere.
Teşekkür ederim. Ee, ben de yayına katılan tüm e, izleyen ve dinleyenleri Sinop Eğitim Sen Şube Yürütme Kurulu adına saygıyla selamlıyorum.
Evet, şimdi e, az önce de söylediğim gibi koronavirüsüyle ilgili malum mücadele ediyoruz. Rakamlar bir iniyor, bir, bayağı bir yüksek çıkıyor ama az iniyor. E, Mutlu Kent'te e, kırmızı tablodayız Türkiye'de. E, sizlerin e, sizlerin bu konuda bazı önerileri var. Basın açıklaması yaptınız. Dikkat çeken konulara e, konuların altını çizdiniz. E, öncelikle şuradan başlayalım. E, sizler bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, bildiğiniz üzere on beş Şubat e, tarihinden itibaren köy okulları ve bağımsız anaokulları Eğitime geçtiler. E, Bakanın, e, Milli Eğitim Bakanı'nın açıklamaları da e, tüm eğitim emekçilerinin e, aşılanacağı yönündeydi. Ancak e, şu ana kadar e, yalnızca seksen bin eğitim emekçisi aşılandı. Yaklaşık bir milyon iki yüz bin e, eğitim emekçisi var Türkiye genelinde. E, yalnızca seksen bin tanesi aşılandı. Okullarda şu anda e, yüz yüze eğitime devam etmeyen sınıflar dahil yüz yüze sınavlara, zorunlu sınavlara çağrılıyorlar. E, bu da virüsün e, şu anda toplumda yayılımını hızlandırıyor. İlimizde beş tane okul, beş tane okulda e, karantinalar var. Bir okul tamamen karantinada. Dört okullarda da e, çeşitli karantinalar var. E, bunlar yalnızca bize ulaşan bilgiler. Bizim ulaşamadığımız okul müdürlerinin gizlediği e, karantina uygulanan okullarda mevcut. Bunu da biliyoruz.
Şimdi sizin e, özellikle tabii Sinop'ta mücadele ediliyor. E, bu konuda bir şeyler yapılıyor. E, evde kalması ile ilgili insanların uyarılmıştı ama sonrasında da e, ev ziyaretlerinin mesela engellemesiyle ilgili bir konuşmalar yapılmıştı. E, sizin bu konuda e, ev ziyaretleriyle ilgili olsun, e, S T K'ların birbirleriyle ve bürokrasiyle yaptığı ziyaretleri de değerlendirdiğimizde Sinop'u nasıl görüyorsunuz? Sinop'ta koronavirüsle ilgili mücadeleyi nasıl görüyorsunuz?
Öncelikle e, normalleşme adımları aslında tamamen ekonomik kaygılarla atılmaya başlandı. Bu süreçte e,
Evet. Şu anda ben sesinizi alamıyorum. Arkadaşlar yayında bir ses. Merve Hanım beni duyabiliyor musunuz? Sizin sesinizi şu an alamıyorum. Yok, ben Merve Hanım sesini alamıyorum arkadaşlar. Evet, bana verin yayını. Evet, e, bir teknik bir problem yaşıyoruz. Bunu arkadaşlarımız çözsünler. Biz de e, diğer haberlerimize geçelim. E, tekrar bu teknik problemi hallettiğimizde e, Sayın Cenel'le tekrar bağlantıya geçebiliriz. Şimdi e, WhatsApp ihbar hattımıza gelen e, videoda e, Genicik Mahallesi yüz on üç nolu sokakta vatandaşlar yolun durumunu yetkililere iletmemizi istediler. E, burada görüyorsunuz. E, Sinop merkeze yakışmayan bir yol görüntüleri. Bu konuda yetkililere vatandaşlar seslendiler. Bizim sesimiz olur musunuz dediler. Biz de kendilerinin bu isteklerini cevaplıyoruz ve bu sokağın bu görüntüsü, bu halini sizlere aktarıyoruz. Umarım yetkililer en kısa zamanda yüz üç nolu sokakta da gerekli çalışmaları başlatırlar. Zira hoş görüntüler yok. Türkiye'nin altı farklı ilinden gelen on bir bilardo sporcusu Sinop'ta buluştu. Sporcular altı yedi Nisan e, tarihlerinde Antalya'da düzenlenecek olan Gençler Bilardo Şampiyonası'na e, Sinop Modi Bilardo e, olarak katılacaklar ve buna hazırlanıyorlar. Şimdi, e, Modi Spor Kulübü'ne gidelim bakalım neler söylediler.
altı yedi sekiz Nisan tarihlerinde Antalya'da e, iki bin yirmi bir yılı Gençler Türkiye Şampiyonası var. E, bu şampiyonaya hazırlık amaçlı Türkiye'nin ilk on birinde yer alan, e, çeşitli şehirlerden gençlerimizi, e, burada bir araya getirdik. Projemizin de, e, amacı çocukları, gençlerimizi tekrar bir buluşturmak, e, ve moral ve motivasyon çalışmaları yapmak. Gençleri şampiyonaya hazırlamaya çalışıyoruz. Onların şampiyona öncesi moral motivasyona ihtiyaçları vardı. Bu anlamda bir güzel bir birliktelik, birlikte çalışma, şampiyonaya hazırlık amacıyla böyle bir kamp düzenledik.
Gençlerle ilgili Türkiye Bilardo Federasyonu olarak e, bir kamp yapma gereğini duyduk. Çünkü iki bin yirmi yılında e, salgından kaynaklı gençlerimiz aktif olamadılar. O nedenle e, altı sekiz Nisan'daki Gençler Türkiye Şampiyonası'na hazırlık amacına yönelik e, kulübümüzün spor salonunda, Bilardo Spor Salonu'nda beş gün süren bir etkinlik düzenledik. Bugün üçüncü günü. Ee, gerçekten gençler özlemişler bilardoyu, bunu gözlemledim. Ee, çok da e, iyi oldu kendileri açısından, gelişimleri açısından. Gerçekten uzun süre bir yıl bir bilardo sporcusu için uzak kalması. Ee, on bir tane genç ağırlıyoruz burada. Ülkemizin altı ilinden gelen on bir gencimiz, içlerinde bir tane de Sinop Deniz Can Akkoca sporcumuz var. O da kendi eksiklerini görme imkanını buldu.
Böyle kaliteyi ancak rüyanızda görürsünüz. Yaşam alanlarınızın modern, şık ve estetik görünmesini istiyorsanız adresiniz Rüyam Perde. kırk yılı aşkın tecrübe, yenilikçi, kaliteli ve uygun fiyatlarla yüzlerce perde çeşitleri, profesyonel hizmet anlayışı ile keşif ve montaj. Siz hayal edin, biz yapalım. Rüyanızda buluşmak dileğiyle. Rüyam Perde, sizin rüyanız.
Işık mı, aydınlatma mı? Seçiminiz aydınlatma ise adresiniz Deniz Aydınlatma olmalı. Yeni nesil avize çeşitleri, iç ve dış mekan aydınlatma, kaliteli ürün, uygun fiyat, kurulum ve montaj hizmetleri. Deniz Aydınlatma, denizden gelen renginiz. Evet, e, teknik problemimizi çözdük. Şimdi tekrar e, Sinop Eğitim Sen Şube Başkanı Merve Canel hanımefendi ile kaldığımız yer, yerden devam ediyoruz. Evet, e, Sayın Canel, Sinop'ta koronavirüsle ilgili mücadeleyi siz nasıl değerlendiriyorsunuz, nasıl buluyorsunuz? Orada kalmıştık.
Aşılanma, yeteri dozda aşılanma yapılmadan e, okulların yüz yüze eğitime geçmesi, yüz yüze zorunlu sınavların yapılması şu anda toplumsal hareketliliği arttırmakla birlikte salgını yaymaktan e, başka hiçbir şey yaramayacak. E, siz de görüyorsunuz e, vaka sayıları gün be gün katlanarak artıyor.
Evet.
Yüz yüze sınavlar devam ettiği sürece, okullar bu şekilde açık kaldığı sürece de artmaya devam edecek. Biz eğitim emekçileri olarak acilen aşı talep ediyoruz. Bu konuda zaten
Peki aşı ile ilgili e, Merve Hanım, aşı ile ilgili e, şu anda tam olarak sıkıntı nedir?
şöyle e, bir milyon iki yüz bin eğitim emekçisi var. Yalnızca seksen bin eğitim emekçisi aşılandı. İlk önce köy okullarından başlandı aşılama yapılmaya. Ancak on beş Şubat'tan bu yana bağımsız anaokulları da açık. E, fakat bağımsız anaokullarındaki öğretmen arkadaşlarımız hiçbir zaman e, aşı, aşı listesinde öncelikli grupta yer almadılar. Köy okullarındaki öğretmenlerimizin de yalnızca bir kısmı birinci doz aşıyı oldular. İkinci doz aşıyı olabilenler çok az sayıda. E, dolayısıyla e, öğretmenler arasında virüs hızla yayılıyor.
Evet.
Aşılama olmadan da e, salgının bu şekilde önüne geçilmesinin mümkün olmadığını düşünüyoruz. E, biz aşı taleplerimizle ilgili on altı Mart iki bin bir tarihinde yine bir basın açıklaması yapıp Sağlık Müdürlüğü'ne e, aşı talebiyle ilgili dilekçelerimizi verdik. Ancak dilekçelerimize e, olumlu ya da olumsuz herhangi bir yanıt dahi alamadık.
Peki bu dilekçeyi Merve Hanım, bu dilekçeyi siz yazılı olarak verdiniz ama Sağlık, Sinop İl Sağlık Müdürlüğü'nden olumlu ya da olumsuz bir cevap alamadınız değil mi? Evet, bunu doğru anladık.
Evet. Evet.
Peki e, ne olmasını istersiniz? Bu işin doğrusu nedir? Buradan seslenecek olursanız.
Ee, öncelikle e, eğitim emekçilerinin ve e, okullarda çalışan tüm yardımcı personelin, idari ve teknik personelin e, hızla aşılanması gerekiyor. E, karantinada olan okullar var, sınıfları karantinada olan okullar var. E, sayılar belli bir miktar düşene kadar da yüz yüze eğitime ara verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü toplumsal hareketlilik okullar açık olduğu sürece devam edecek. Bu çocuklar e, yalnızca okula gelmiyorlar. Servislere biniyorlar, aileleri var, aileleri çalışıyor. Okullar açık olduğu sürece de şu anda e, gördüğünüz üzere en e, virüsün en hızlı arttığı dönemlerden birindeyiz. Okullar açık olduğu sürece de virüsün yayılmasının önüne geçilebileceğini düşünmüyoruz açıkçası.
Evet, Sinop'ta da e, dün bunu paylaşmıştık. E, Sinop il genelinde dokuz okulda yüz yüze eğitime ara verildiğini söylemiştik.
Evet, evet bir kısmında tamamen
E, bunların yedisi, yedisi, e, yedisi Boyabat ilçesinde, birisi merkezde, birisi de Ayancık'ta. Sizce e, böyle devam ederse, e, bu aşılamada daha e, ileri seviyeye geçilmezse e, bunun artacağını mı düşünüyor musunuz?
e, elbette ki artacağını düşünüyoruz. Bunu e, görüyoruz da zaten. Şu anda e, öğretmenler arasında virüs hızla yayılıyor. Öğrenciler arasında da hızla yayılıyor. E, sekiz Mart tarihinden bu yana yüz yüze sınavlar devam ediyorlar. Örneğin e, beşinci, altıncı ve yedinci sınıf öğrencileri hiçbir şekilde yüz yüze eğitime devam etmediler bu sene. Ancak e, yüz yüze sınavlar onlar için de zorunlu. Yani hali hazırda e, evlerinde olan beşinci, altıncı, yedinci sınıf öğrencileri e, şu an onlar da bu hareketliliğe katılıp e, virüsün yayılmasında rol oynayacaklar büyük ihtimalle. Çünkü on iki yaş üzeri çocukların bulaştırıcı olduğunu da biliyoruz.
Evet. İl geneline baktığınız zaman e, tabii burada öğretmenlerimiz de aslında, öğretmenlerimiz de belki çok şey söylemek isteyen var ama e, ya biz onlara ulaşamıyoruz ya onlar bize ulaşamıyor. Öğretmenlerimizde de çok ciddi tedirginlikler var. Size böyle şeyler geliyor mu?
Elbette geliyor. Biz e, üyelerimizden e, çalıştıkları okullardan gün be gün e, vaka sayılarını, okullarındaki öğrencilerdeki vaka sayılarını, karantina sayılarını öğreniyoruz zaten. Herkes tedirgin şu anda. Özellikle sınavların başlamasıyla e, bu tedirginlik daha da arttı. Çünkü e, sınıflarda bölünme de olmayacak sınavlar yapılırken. Herhangi bir seyreltme de söz konusu değil. Bir sınıfta kırk öğrenci varsa kırk öğrenci de aynı anda sınava girecek.
Tabii e, doğru, çok doğru. Peki Sinop'ta, e, Sinop'un e, bu aşı ile ilgili diğer illerden bir farkı var mı? Diğer illerde nasıl oluyor, burada nasıl oluyor?
E, aynı şekilde köy okullarındaki öğretmenler öncelikliydi bütün illerde. Dediğim gibi köy okullarında da biz e, bir Mart tarihinde e, merkezdeki köy okullarını ziyaret ettik. Öğretmenlerimizin bir kısmı aşı randevularını almıştı, bir kısmı birinci doz aşılarını olmuştu. Ancak şu an hala birinci, birinci doz aşısında olup da ikinci doz aşısında sıra bekleyen öğretmen arkadaşlarımız var. E, elbette ki aşılamadan e, sonra da bir süre geç, zaman geçmesi gerekiyor bağışıklığın oluşması için.
Evet.
Şu anda aşılamada olmadığı için e, virüs yayılımı hızla devam edecek. Okullar açık kaldığı sürece.
İlk aşı olunduktan sonra yirmi sekiz gün sonra tekrar ikinci dozun olunması gerekiyor. O öğ- bekleyen öğretmenler bu yirmi sekiz günü geçiren öğretmenler mi?
Evet. E, bir kısmı oldular ikinci dozu, bir kısmı olamadılar da. yirmi sekiz günü geçirip ikinci dozu olanlar da var, olamayanlar da var, yetişemeyenler de var. Şu an aşı yok çünkü. Şu an bildiğiniz üzere altmış beş yaş üzerinde de aşı randevuları, ikinci aşı randevuları iptal edildi.
Sinop'ta değil mi?
Evet.
Bu çok ciddi. Evet, bu çok ciddi. Evet, e, görüşlerinizi, önerilerinizi aldık. E, son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı Sayın Canel?
Ee, Biz toplum sağlığı için, eğitim hakkı için, sağlıklı ve güvenceli bir iş ortamında çalışmak için bir an önce aşı talep ediyoruz.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için, değerli bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Çok sağ olun. Evet. Sinop Eğitim Sen Şube Başkanı Merve Canel hanımefendiyi dinlediniz. Gerçekten e, birkaç tane e, söylemleri çok önemli. E, özellikle Sinop'ta altmış beş yaş, altmış beş ve üzeri yaşta bazı ikinci doz aşıların, e, aşı randevularının iptal edildiğini söyledi. E, birinci doz aşısını olup da ikinci doz aşısını olması gereken birçok öğretmenin de henüz olamadığını, hatta yirmi sekiz gün e, süresinin geçmesine rağmen olmadığını söyledi. E, bu konuyla ilgili Sinop İl Sağlık Müdürlüğü'ne yazılı olarak e, dilekçe verdiklerini söylediler ve bu cevabı alamadıklarını söylediler. Biz de buradan e, bunu kamuoyuyla paylaşmış olalım. Bakalım ilerleyen günlerde kırmızı haritada e, koronavirüsle mücadele eden Sinop'ta umarım bu duyduğumuz şeyler hepsi tarihte kalır ve her şey gerektiği gibi ve gerektiği zamanda yapılır diyelim. Yorum haberlerimize geçiyoruz. Sinop İl Defterdarı Naci, e, Defterdarı Naci Günaydın, kira geliri beyannamesi verilmesi, gelir beyannamesi verilmesi ve yapılandırmanın ikinci taksitinin ödemesinin son tarihinin otuz bir Mart olduğunu belirtti. Buradan biz de söyleyelim, otuz bir Mart son gün e, değerli izleyenler, bu konuda bir mağduriyet yaşamayın diye size iletmiş olduk. Şimdi vatandaş diyor ki, Deniz Bey merhabalar, sizin haberlerinizi takip ediyorum. Haber yapılmadan işlerin olumlu şekilde yapılmadığı kanaatindeyim. Zeytinlik Mahallesi Yosun Sokak yolları bu şekilde fotoğrafta görüyorsunuz. Her gün sabah ve akşam bu yoldan geçerek işe gitmek zorunda kalıyoruz. Çok ciddi bir mağduriyetimiz var diyor. Bu yorumlar vatandaş diyor ki dediğimiz şeyler bize sosyal medya ve ihbar hatlarımıza gelen yazılı vatandaşın talepleri değerli e, izleyenler, değerli yetkililer. Yani e, burada Zeytinlik Mahallesi Yosun Sokak'ta e, ki fotoğrafta da görüyorsunuz ciddi bir sıkıntı var. Az önce de bir e, mahallede yine sıkıntı vardı. Buradan yetkililere vatandaşın bu istemini e, sizlere iletmiş olalım. Diliyoruz ki e, en yakın zamanda gereği yapılır. Evet. Geçtiğimiz aydı sanırım. Fotoğraf geldi mi? Evet geldi. Geçtiğimiz aydı sanırım. Gelincik Mahallesi'nde cami, Zeytinlik Camisi'ydi pardon, Zeytinlik Camisi'nde e, caminin bahçesine hemen şuradan ben bir şey açacağım müsaadenizle. Yorumlar var. Onlara bakmam gerekiyor. Evet, tamam. Şimdi Zeytinlik Camisi'nde oranın görevlisi zincir çekmişti boydan boya. Niye? Çocuklar bahçede oynamasın diye. Cami bahçesinde oynamasın, oynamasın diye. Mahalleli de buna tepki göstermişti. Ee, e, İmam Bey diyeceğim. Sanırım İmam Bey yaptı yine bunu. Yine çocuklar oynamasın diye mi? Bu cami avlusunda bakın iki tane taş görüyorsunuz. E, niye böyle şeyler yaptı bilmiyorum. Çocuklar e, camilerden uzaklaştırılmaması gerekiyor. E, buradan Sayın Müftü'ye de söyleyelim. E, bunlar Sinop'ta görmek istediğimiz şeyler değil diyor vatandaşlar. Cami avlusunda çocuklar oynamasın diye eskiden zincir çekilmişti. Biz bunu gündeme taşımıştık. Sonra gelen tepkiler üzerine e, İmam Bey, İmam Efendi onu kaldırmıştı. Ama şimdi yine e, başka ne işe yarar bilmiyorum. Şimdi ekranda görüyorsunuz e, o iki tane büyük böyle içi boş taş var. Çocukları e, yaralanmasına da çok e, bence fırsat veriyor. Çocukları, çocuklarımızı camiden uzaklaştırmayalım. Her ne yapıyorsak çocuklarımız camiye gelsinler. Bırakın oynasınlar. Bununla ilgili e, Peygamber Efendimizin söylemleri ortada. E, sayın din görevlileri, e, lütfen e, bu konuda biraz daha duyarlı olalım. E, sağduyulu olalım, şefkatli olalım. E, çocuklarımızı çocuklarımızı kucaklayalım. Çocuklarımızı uzaklaştırmayalım. Zira dinimiz bunu e, hem emrediyor hem de dinimiz böyle uygun görüyor. Ama gördüğümüz manzara hiç hoş değil. İşte böyle söylemiyor. En yakın zamanda bu hatadan umarım e, dönülür diyorum.
Sanırım bugün e, burası neresi arkadaşlar? otuz sekiz nolu. yüz sekiz nolu sokak. Evet. Ee, evet yüz sekiz nolu sokak. Ee, yine Gelicik Mahallesi'nden e, kötü bir e, görüntü gönderdi vatandaş bize. Onlar da aynı bu şekilde e, sokaklarının bu şekilde mağdur olduğunu söylüyorlar. Lütfen e, yetkililere bu konuda e, bunu iletmiş olalım. Siz de umarım belediye de gereğini yapar. Çünkü kent merkezinde bu tür görüntüler hoş değil. Anladığım kadarıyla orada bir inşaat var. E, ama orada bir yol da var sanırım. Vatandaşları böyle zor duruma sokmayalım. E, bir an önce bu mahallelerde gereğini yapalım diyorum ve bugünlük de bu kadar diyelim. Yarın yine saatler on beşi gösterdiğinde biz burada olacağız. E, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.
Böyle kaliteyi ancak rüyanızda görürsünüz. Yaşam alanlarınızın modern, şık ve estetik görünmesini istiyorsanız adresiniz Rüyam Perde. kırk yılı aşkın tecrübe, yenilikçi, kaliteli ve uygun fiyatlarla yüzlerce perde çeşitleri, profesyonel hizmet anlayışı ile keşif ve montaj. Siz hayal edin, biz yapalım. Rüyanızda buluşmak dileğiyle. Rüyam Perde, sizin rüyanız.